Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki şiş olarak yapmış olduğum bu güzel modelin nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Özellikle yaz aylarının geldiği bu günlerde kendinize hırka modeli, böyle yelek modeli, şal modeli arıyorsanız bu modeli kaçırmayın derim arkadaşlarım. Yapımı gayet kolay. İki şiş ile yaptım arkadaşlar. Böyle yazlık ve delikli bir model olduğu için şöyle hemen yaza uygun bir ip, Alize Cotton Gold Pratika diye geçiyor arkadaşlarım. Yeni çıkmış Alize Cotton Gold'dan bir miktar kalın bir ip arkadaşlar. Çok güzel pamuksu bir dokuya sahip ve böyle de güzel bir çalışma ortaya çıktı. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi böyle daha net görülsün diye arkadaşlar Alize Superlana Maxi isimli, bakın şöyle kalın ipi kullanarak sizlere modelimin yapımını anlatmak istiyorum. Alize Cotton Gold modelimi yaparken şöyle şey kullandım. 3,5 milim şişler kullandım arkadaşlar. Şimdi ise 5 milim şişler kullanacağım ve kalın bir iple yapacağız modelimizi. Hemen üçer tane 3 3 3 3 şeklinde devam ediyor arkadaşlarım modelimiz. Yani üçer tane ilmek atacağız. Ayrıca en son olarak iki tane kenar ilmeği içinde birer tane ilmek atacağız kenarlar için. Şöyle 3 3 3 2 de kenar için atalım. Şimdi bu kadar yeterli anlatmak için. Modelimiz çok zor değil arkadaşlarım. Gayet kolay bir yapıma sahip. Bakalım bu iple nasıl görünecek. Şimdi kenar ilmeğini bu şekilde alıyorum. Sonra ipimi öne alıyorum. Bu sırayı bu şekilde tersten örüyorum.
Yapımı gayet zevkli. Şimdi birazdan göreceksiniz siz de. Şimdi geldik ikinci sıraya. Kenardaki ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Hemen önüme gelen iki ilmeği arkadaşlar bu şekilde arkasından giriş yaparak şöyle çekiyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bu ilmeğimi diğer şişime aktarıyorum bu şekilde. Daha sonra ise bu ikisini şöyle biraz gevşeltiyoruz. Arkasından giriş yapıyorum. Buradan bu şekilde arkadan örüyorum. 3 tane ilmeği bir tane ilmeğe dönüştürdük. Hemen yanındakine geçiyorum. Aynı şekilde bakın ikisini birlikte ördüm. Sonra bunu buraya takıyorum. Biraz gevşeltiyorum şöyle. İkisini birlikte içerisinden bu şekilde giriş yaptım ve çekiyorum. Diğerini de aynı şekilde ve kenar ilmeğimi takıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın ilmek sayımız azaldı. Hemen arkaya geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örelim. Şimdi burada bir tane arttırma yapacağım. Şu şekilde arkadaşlarım. İpi alıyorum ve çekiyorum. Bu önüme gelen ilmeği tek olarak yapıyorum. Bu kenar olduğu için bir tanesini buradan kestiğimiz için birini buradan arttırdım. Biri normal, bakın bu ilmeğim. Şimdi şu şekilde aldım. 1, 2. Bu aralarda ikişer tane yapıyoruz. Sadece kenarlarda 3 tane arttırma yapıyoruz. Arttırmamızı da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sanki ilmek takarmış gibi. Hemen bunu yine şöyle düzden örüyorum. Sonra iki tane yine takıyorum. 1, 2. Sonra bunu yine düzden ördüm. Hemen takıyorum iki tane, bir tane. Çünkü diğer kenara geldik ve kenar ilmeğini taktım. Şimdi burada bu sırada bütün ilmeklerimi şöyle aldım. Düzden örüyorum arkadaşlar. İpim arkada, düz bir şekilde örüyorum.
Bakın böyle bir görüntü oldu. Şimdi çevirdim. Bu defa da bütün ilmekleri yine düzden örüyoruz. Bu şekilde arka tarafta haroşe olarak çıkacak karşımıza. Şimdi bakın şu görüntüyü elde ettik. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. Kenar ilmeğini ördüm. Önüme gelen 3 ilmeği bakın bu şekilde düzden örüyorum. 2, 3. Dördüncüde bu aradan giriş yapıyorum. Bakın ilk baştakine herhangi bir işlem yapmıyorum. Dördüncüde şimdi aldım ilmeği şu şekilde bakın. Şişimi aradan giriş yaptım. Daha sonra önüme gelen iki ilmeği ikisini birlikte ördüm. Ve bunu da tek olarak örüyorum. Sonra tekrar aradan giriş yapıyorum. Bakın kenar ilmeği kenardakine hiçbir şey yapmıyoruz. Kenardakinden sonrakilere bu işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın aldım kenar bir tane. Hemen ikisini birlikte ördüm. Bunu da tek başına örüyorum ve geçiyorum arka tarafa. Bakın şu görüntü oldu. Şimdi arkada bütün ilmeklerimi şöyle düze çeviriyorum. Yani tersten örüyorum. İpimiz önde arkadaşlar. Bize bakıyor. İpimiz bizim tarafımızda. Hemen şu şekilde ters olarak örüyoruz. Ve şimdi ilk başta yaptığımız işlemi burada devam ettireceğiz. Şimdi kenar ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İlk sıraya geri dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle ve gevşelttim bir miktar ve ikisini bu şekilde örüyorum. Şimdi devam ediyorum yine. Arttırma yok burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz sonra geri dönüşte arttırmamızı yapıyoruz. Ve aldım. İlk sıranın tekrarı bu kısım. Ve hemen arkaya geçtim. Bakın ilk birinci yerimizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Böyle çok değişik ve farklı bir görünüme sahip gördüğünüz gibi. Hemen bir tane daha böyle şey yapalım, arttırarak devam edelim. Şimdi geldim bakın. Bir tane artırımımı yaptım. Bir tanesini düzden ördüm. Sonra bir, iki artırım yaptım. Aralarda bir taneyi düzden örüyorum.
Ve modelime bu şekilde devam ediyorum. Net olarak anlaşılsın diye bir tane daha yapmak istiyorum. Bakın hepsini düzden örerek arka tarafa geçiriyoruz. Arka tarafta yine düzden örüyoruz. Ön tarafta haroşe şekline geçiriyoruz. Burada kenardaki 3 ilmeğimi düzden bu şekilde örüyorum. 1, 2, 3. Dördüncüye geldiğimde aradan giriş yapıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir tanesini tek olarak örüyorum. Tekrar aradan aldım. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane tek alıyorum. Arkada bütün ilmeklerimi şöyle tersten örüyorum. Ve öne geçip tekrardan ikisini birlikte alıp sonra da bu ikisini birlikte bu şekilde alıyorum. Ve arkadaşlarım bakın böyle bir güzellik ortaya çıkmış oluyor. Arkası da bu şekilde gözüküyor. Ön tarafı da bu şekilde. Bakın şöyle kalın bir ip. Bundan kışlık olarak şallar, böyle atkılar yapabilirsiniz. Ama bunu dilediğiniz her mevsimde kullanabileceğiniz bir örgü modeli arkadaşlarım bu. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız ayrıca çok sevinirim arkadaşlarım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.